Kıymetli yurttaşlarımız ve çok değerli Biga halkımız. Bugün Hüseyin Nihal Atsız Beyefendi'nin vefatının 48. yıl dönümü münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz programa hepiniz hoş geldiniz. Bu fani dünyadan bir Atsız geçti. Hayatı boyunca ölmek üzere olan ruhlara heyecan verdi, şan verdi, gurur verdi. Tarihi roman kahramanlarının şahsında idealize ettiği karakterlerle ülküleri, zaferleri, fedakarlıkları, fani ömürlere hapsetme kolaycılığına yeltenmeden romanlara nakşederek Türk edebiyatımızın güçlü metinleri inşa eden büyük yazar, dava adamı, Türkolog Hüseyin Nihal Atsız'ı rahmet, minnet ve saygıyla anıyorum. Birisi olan Hüseyin Nihal Atsız, yaşamı boyunca davasından zerre sapmamış, taviz vermemiş bir dava adamıdır. Yazmış olduğu makaleler ve çıkarmış olduğu dergiler sebebiyle birçok kez mahkemelerde yargılanmış, tabutluklarda işkencelere maruz kalmıştır. Ancak düşüncelerini kararlılıkla ve haykırırcasına savunmuştur. Hüseyin Nihal Atsız edebi eserlerinde Türk gençliğine yeniden ilham verecek derinlik ve incelikle eserleri